Merhaba arkadaşlar, verilen yüksekliklere göre eşitlikleri yazalım. Birinci görselimize baktığımızda 2D yüksekliği eşittir 3A artı B artı C'ye. İkinci görsele bakarsak eğer 2A yüksekliği eşittir B artı C yüksekliğine. İkinciyi yorumlayalım. 2 çarpı A kesinlikle çifttir çünkü çarpanlardan bir tanesi çift sayı. Buna göre B artı C de çift olacaktır. Aynı şekilde yukarıya geçersek eğer B artı C çifttir. 2D çarpanlardan bir tanesi çift olduğu için bu da çift olacak. Eşitliğin sol tarafı çift, sağ tarafında çift olması için A'yı burada çift seçmemiz lazım. Yani A sayısı çift bir sayıdır. Başka neyi biliyorum? B artı C'nin çift olduğunu biliyorum. Ama burada B ile C tek tek olabilir, çift çift olabilir. Böyle bir kesinliğimiz yok. Sadece toplamlarının çift olduğunu biliyoruz. Öncüllerimize bakalım. Birinci öncülümüzde A artı 2B var. A'nın çift olduğunu biliyoruz. 2B 2'den dolayı bu da çift olacaktır. Çift artı çiftten sonucum çift olur. Yani birinci öncülümüz her zaman çift sayıdır. İkincisine bakalım. 2C burada çifttir. B'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Tek de olabilir, çift de olabilir. Yani sonucum tek de çıkabilir, çift de çıkabilir. Bundan dolayı 2'yi almıyorum. Üçüncü öncülüm B artı C'nin çift olduğunu biliyoruz. A'nın da çift olduğunu biliyoruz. Çiftle çifti toplarsak sonucumuz çifttir. Yani üçüncü öncülümüz de her zaman çift. O halde cevabımız E seçeneğidir. Başarılar.